<laughs> Arkadaşlar sizi şaka yaptım. Bugünkü videomda benim teyzemin doğum günü. Bir saniye. Evet, doğum gününe hazırlanıyorum. Teyzemin doğum gününe hazırlanacağım videosu. O zaman hemen başlayalım. <laughs> Ama bu bebek benim koltuğumda ne arıyor? Vallahi görmedim. Ama bir şey olmadı. Çünkü sadece bu düştü. Kırmızı var mı bakacağız. <laughs> İçinde çünkü bir şeyler sallanıyor. Yani bir şey içinde bir şey yoktur şakası. Zaten bir şey var ama ya benim hediye şeylerim. Yani eğer babama veya annem veya teyzeme... Ah, doğru, teyzeme zaten hediyemiz var. Hediye aldım. Aldık. <laughs> Daha doğrusu annem aldı. Ben seçtim. <laughs> Şimdi ben ne giyeceğimi sizinle paylaşıyorum videosunu. Çünkü o zaman yani şort falan giymeyi düşünüyorum. Üstüme de böyle bir kısa gibi yani bir de onu ne diyeceğim? Ben şunu çok bilmiyorum. Şunu çok seviyorum. Şunu bir size göstereyim arkadaşlar. Şu. Bunu giyersem şöyle bir sorun olur arkadaşlar. Sadece tek sorun. Yanlar çok açılıyor. Şöyle çok şey uzun şu kol şeyleri. O yüzden hiç sevmiyorum o tarz şeyleri. Ama yine de sevdiğim bir bluz. Şöyle. Ama ben galiba başka giyeceğim. Bunu sonra giyerim. Hani yanlarına sadece şey gözüktüğü için çok sevmiyorum. Ama yine de giyerim. Yani o yüzden bunu giyeceğim. En sevdiğim bluzum. Kısa gibi zaten. Evet, o kadar da zaten kısa değil. Zaten kısa değil arkadaşlar. Şöyle boynuma sarıyor ya, çok hoşuma gidiyor. Böyle bir şey. Yani çok seviyorum. Zaten videolarımda görmüştürsünüz diye şey. Aa, bunu hiçbir videomda görmediniz. Çünkü bu benim bluzum. İşte çok güzel. Bunu giyeceğim ben. Bunu bayağıdır giymiyorum zaten. Unuttum gittim, şimdi <laughs> dolabımda buldum. Ben bunu giyeceğim üstüme. Bayağıdır giymiyorum. Bunu da geri koyacağım. Sonra giyerim ben. Şu altına kesinlikle şu şortu giyeceğim arkadaşlar. Aşırı sevdiğim bir şort. Çünkü yani lastikte. Çünkü diğerleri böyle çok sıkıyor belime. Böyle çok güzel.
Evet. Ben çok seviyorum bunu. Yoksa başka şortlarım da var penye. Bunun altına acaba yakışır mı? Yani. Ama onlar yıkanıyor galiba. Evet. Onlar yıkanıyor arkadaşlar. Ona giymişim. Olsun. Buna giyeyim ben de. Uf, diyormuşum ben orada. Çıkıyorum. Aa arkadaşlar çok güzel oldu aslında. Aa buldum ne yapacağım. Arkadaşlar. Aslında buna bir değişim videosu çekebilirim size şimdi. Ama ışığı yakacağım. 5 dakikacık. Buraya keşke şarkı koymayı bilsem. Ama bilmiyorum öyle arkadaşlar yani. Durun şöyle bir şey. Böyle bir şey arkadaşlar. Bunu giyeceğiz. Bir de şöyle bir kot şort. Çok seviyorum bunları. Evet. Başlayalım. Bir şey kırmadım. Giydim. Böyle çok güzel. Evet. Üstüm tamam arkadaşlar. Saçlarımı şimdi birazcık taramam lazım. Ne yapsam bilmiyorum saçlarımı. Büyük ihtimal salacağım. Salacağım arkadaşlar. Evet böyle. Arkasını tamam. Evet. Şimdi çanta bulalım. Ay yoruldum. Bence çanta olarak şunu güzel olabilir. Ben bu çantayı da şöyle tutuluyor. Şöyle değil mi? Böyle bunu alacağım. Ben bunu alayım arkadaşlar. Başka bir şey. Yani başka çanta olarak var seçeneğim ama ben bunu istiyorum. Çünkü bu çantayı bayağıdır kullanmıyorum. Ben bunu seviyorum zaten çok. Ben bunu alalım. O zaman <laughs> ne koyacaklarımızı. Evet böyle. Büyük zaten arkadaşlar. Siz de koyabilecek kadar büyük. Şurası kaşınıyor. Şuraya makasla kestik.
Şurası. Şu bluzun şeyi. Dur şurası. Delireceğim. Anneme şunu kestireyim. Siz de ay onlar rahatsız ediyor. Çok kaşındı. Anneme kestireceğim ya da ben kendim keserim. Makasım nerede? Neyse içeride. Değil mi? Evet. Ben bunu kesmek istiyorum. Neyse birazdan keserim. İşte içine ne koyabiliriz? Şöyle not defterimi koyabilirim. Bunu yeni aldık biliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bir sürü sayfası olan bir şey. Böyle bir şey. Kaç sayfa? 128 sayfa. Bence gayet güzel. Ah, bayağı boşuna para yani. Çok pahalıydı. <laughs> Arkadaşlar niye bu kadar çok abartıyorsunuz ki yani? <laughs> Ne yapıyorum ben? Sizce kolye takayım mı? Tıkayım mı? Bence takayım. Ben bunu takacağım. Ben bunu neden hiç takmıyorum? Gerçekten. Bunu takayım ya. Ben hiç takmadım. Şöyle C harfi. Biliyorsunuz benim adımı. Ceylin. Bunu takayım. Evet. Çok güzel bir kolye. Şöyle yapayım. Çünkü buna böyle yaptım arkadaşlar. Şöyle ters çevirin, kolye takmanın ne kadar kolay olduğunu göstereyim. Arkası şöyle geçirin. Önü şöyle görmek mi istiyorsunuz? Böyle yapın. <laughs> Çok çirkin gözüküyor kolye takarken insanlar. Ben şurada da... Allah Allah, elimden koyuyor. Taktım. Bakın Steph geldi. Şöyle bir tane. Çok tatlı. Bence güzel oldu. Gayet süper. <laughs> Arkadaşlar buldum saçımı nasıl yapacağımı. Bence salayım. Yani. Ah, buldum arkadaşlar. Salacağım. Şu iki tane saçıma... Yok.
Ama onu şimdi yaparsam kötü olur ya. Zaten bayağı şey. O yüzden onu yapmayacağım. Zaten sağlık istemediğim için. Bence arkadaşlar şöyle önlerimden iki tane saç bırakayım şöyle uzun. Diğer yerleri tepeden toplayayım. O topladığım tokayla sanki bununla toplamış gibi bunu da oraya bağlayayım. Çok tatlı gözükür. Şöyle. <laughs> Tabii ki de böyle açacağız. O zaman bence öyle yapayım. <laughs> Nerede olduğunu görsün. Birazcık da tableti verdim. Arkadaşlar burada bilmeyenler için <laughs> söyleyeyim. Ben tabletten çekim yapıyorum. Şöyle. Ya herhalde biliyorsunuz <laughs> arkadaşlar yani. Telefonum sığar değil mi? Arkalık şeyinden dolayı sığar mı? Kafam karıştı. Tabii ki de sığar arkadaşlar. İçim. Ay hadi gidelim artık. Ya. Arkadaşlar ben böyle bir tane mor uçlu bir kalem alacağım. Şu markası gözükmesin. Sonra bana <laughs> şey atarsınız. Yani arkadaşlar bu kötü bir <laughs> durum olur. Şey tatlı bir ayıcığım var. Bunsuz uyuyamıyorum. Kesinlikle odamda olması lazım veya yatağımda. Böyle bir tane cüzdan almayacağım arkadaşlar. Ya 100 tane cüzdanım var benim, daha yeni fark ettim. Evet. Şöyle el dezenfektanı. Bir dakika arkadaşlar, gözüme girdi. Ama yanmadı. Sadece girdi ya. Ya şu sinek ısırığımdan nefret ediyorum. Şöyle. Bir daha ben bunu açmam öyle. Yavaşça açayım. Aslında benim bir tane daha pembe bir bluzum var. Bu içime çok sinmedi. Şöyle. Ben onu giyeceğim. Pembe bir bluz. Onu giyeyim geleyim. <laughs> Aa, çok güzel yapacağım. Hazır. Kolyemi çıkarayım. Heh. Nasıl arkadaşlar? Şuraya çıkıp göstereyim. Rahat gösteremiyorum. Ay. Şöyle. Çok tatlı. Ama şimdi burayı görmediniz. Ya sadece şortumu gördünüz. Neyse boşverin. Bence güzel oldu. Bir de saçımı öyle yapınca çok tatlı oldu. Niye? Bismillah düşüyordum arkadaşlar. Oh, otur Allah. Ya ben neden öyle? Neden? Hazırlanayım geleyim. Arkadaşlar bir de şöyle minnak bir tane pembe bir küpem var. Şunu deneyeceğim. Kulağım benim delik de kapandı galiba, bilmiyorum. Deneyeyim geleyim. Arkadaşlar kulağım arkası kapanmış.
Ah, ya da önü aynen. Ya ortası kapanmış ya. Üf. Nasıl olabiliyor bu? Neyse koyayım bari küpemi. Aa, şurada bir tane daha kırmızı. Şunu deneyeyim. Kırmızı takayım bari. Takabilirsem. Of. Ay çok acıdı. Aa, burası galiba açık. Takayım geleyim. Ay buna takılacak galiba ama bu da tek renk arkadaşlar. Neyse hadi bay bay. İyi, çok korkuyorum. Bu oluyor ama bunun işte çift yok. Buraya da pembe takarsak bilmiyorum. Takayım geleyim o zaman. Arkadaşlar vazgeçtim, küpe falan takmayacağım. Ben artık hazırlanayım. Evet arkadaşlar, tam saçım şöyle. Hayır, size göstermek için çünkü fotoğraf. Allah. Heh, ışık tuttum. Heh. Şöyle kıyafetim. Şöyle yüzüm. Ya ışık var ya. Böyle bir şey oldu. Hemen size göstereyim. Kısaca. Bunu da koymayacağım daha çantama. Saat 8'de çıkacakmışız arkadaşlar. Dakika. <gasps> Çok var. Bir şey geldi aklıma. Ya da öyle. Bilmiyorum arkadaşlar. Şu an tamam o zaman arkadaşlar. Şöyle size göstereyim. Yani en iyi böyle göster. Ay arkadaşlar 14 dakika olmuş. Valla patlamayın sakın. Şortum. Böyle oldu arkadaşlar. Belki orada çekmeye çalışacağım. Büyük ihtimal çekmeyeceğim. Öyle arkadaşlar. Bay bay. Seviyorum. Abone olun. Abone. Paylaşın. Her şey yapın. Pst.